Neden bazen dualarımız kabul olmuyor gibi hissediyoruz? Oysa Allah Kur'an'da buyuruyor, bana dua edin, size icabet edeyim. Peki öyleyse neden istediğimiz şeyler hemen gerçekleşmiyor? Çünkü dua üç şekilde karşılık bulur. Ya istediğimiz bize verilir, ya daha hayırlısı nasip edilir, ya da başımıza gelecek büyük bir bela bizden uzaklaştırılır. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor, kul Allah'a dua ettiği müddetçe zararda değildir. Ya istediği verilir, ya daha iyisi, ya da bir kötülük ondan giderilir. Unutma, dua sadece istemek değil, aynı zamanda Allah'a yönelmek, kalbimizi ona açmaktır. Bazen dualarımızın kabul olmamasının sebepleri de olabilir. Mesela haram lokma yemek, kalpten gelmeyen bir dua etmek ya da aceleci davranıp dua ettim ama olmadı demek. Duaların kabulünün en önemli şartı sabır ve samimiyettir. Çünkü Allah kulunun duasını ya dünyada ya da ahirette mutlaka karşılıksız bırakmaz. O yüzden duanı asla küçümseme. Belki senin istediğin şey değil ama Allah'ın bildiği en hayırlı şey sana veriliyordur. Dua et, inan, sabret. Çünkü Rabbimiz işitiyor ve karşılığını veriyor.